Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler gördüğünüz gibi Zula Mobile oynuyoruz. Ay, Zula Mobile demişim. Zula oynuyoruz bilgisayardan. Arkadaşlar mouse yine yok ama bir tane mouse çok güzel bir tane buldum. Ben de mouse oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar mouse asla dönmüyor. Şu anda dizüstü olan bilgisayardan çekiyorum videoyu. Diğer bilgisayardan çekmiyorum.
İki kişi.
O çocuğu alabilecek mükemmel olurdu gençler. Ama yapacak bir şey yok işte. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada Minecraft sunucum açık. Aşağıya.
Kapat artık.